Lan değil bunlarla palamı tutmak, balina tutsam içinden kaçar ya. Bunlar hep çürümüyor.
Kolay gelsin Dursun.
Oo kardeşim Temel gel ula. Gel gözüne kurban olayım ya. Gel bir öpeyim seni gel. Gel otur da bir iki laf edelim ya.
Ya benim çok acele işim var, gitmem lazım.
Kardeşim benim de çok büyük bir sıkıntım var. Harbiden bir çay derimse otur bir iki laf edelim ya.
İyi biraz oturayım bari ha.
Otur.
Anlat bakayım, sıkıntın nedir?
Bak kardeşim. En iyi arkadaşım sensin.
Herhalde yani.
Tek bunu saat yiyebilirim. Yalnız gözüne kurban olayım. Aman ha kimse duymasın, çok önemlidir.
Çok önemlidir he mi ula?
He, yani öyle biri duyar muyar. Benim zaten morallerim bozuk. Çok önemlidir. Sakın ha kimse duymasın.
Ya tamam kardeşim, de bakayım sıkıntın nedir, Allah Allah.
Ya körüysün ağlarım işte. Hep yırtık pırtık. Yenilerini almam lazım. Sende de para olur kardeşim. Bir on bin dolar borç versen bana, he mi? Sezon bitti mi söz veririm ona.
La Dursun, hakikaten bu çok önemlidir.
He.
Bunu ben bile duymamış olayım.
He.
La Dursun ne düşünüyorsun?
Fadime'yi düşünüyorum Temel. Gene bıraktı gitti beni.
Kusura bakma ama bu kız da güzelliğine çok güveniyor ha. Boş ver, üzülme.
Öyle deme Temel Fadime'm için ya. Hem bak, sen olsan güzelliği mi seçersin yoksa aptallığı mı?
Aptallığın.
Niye ula?
Çünkü güzellik geçicidir. Takma kafana, o düşünsün.
Boş ver ya. Benim uykum geldi. Haydi gidip yatalım.
Evet doğru diyorsun, hadi yatalım.
Bu çadırın kliflerinde.
Alayım alayım. Hadi Allah rahatlık versin.
Hadi sana da. Ula Temel, kalk ula. Ula kalk.
Ulan ne oldu kene Fadime mi geldi aklına?
Ne Fadime'si ya? Ula kör müymüş?
Neyi?
Ula gökyüzüne bak ve bana ne gördüğünü de bakayım.
E, yıldız görüyorum. Milyonlarca yıldızlar görüyorum.
Başka?
Biyolojik olarak Allah'ın kudretini ve kendi acizliğimizi görüyorum. Felsefe olarak evrenin sonsuzluğunu ve onun karşısındaki acizliğimizi görüyorum. Astronomik olarak galaksilerin, gezegenlerin ve yıldızların varlığını görüyorum. Meteorolojik olarak bugün havanın çok güzel olacağını görüyorum. Yıldızların konumuna bakarak da gecenin körü, saatin uç olduğunu görüyorum. Senin bir kerzek olduğunu, çünkü beni lüzumsuz yere uyandırdığını görüyorum. Hem ula bunları bana niye soruyorsun? Sen ne görüyorsun?
Ulan ne göreceğim? Kör müymüşsün? Çadırı çalmışlar, çadırı.
Ulan ne dersin?
Hayrola Temel? Çok düşüncelisin.
Ya sorma ya. Benim köpeği kaybettim.
Ha o kezende aldığın o fila köpeği mi?
He oni.
Ha böyle hep tüy öyle post gibi ele avuca sığmaz.
He.
E bir de kapıya yazı yazmışsın, dikkat köpek var. Ha o köpek için mi yazmıştın onu?
Ula ben onu millet üzerine basmasın ezmesin diye ne yazdım o yazıyı?
O zaman kastı ilan ver, köpeğim kayboldu diye.
Deli misin? Bu köpeğin okuma yazması yoktu ki. Ah gitti benim köpeğim gitti.
Boş ver Temel, boğulma. Kendini bağlarsın kapıya. Aynıdır, değişmez.
Kim o?
Ula benim Dursun, Temel evde misin?
Yok ula yok, evde yok.
Ula ne seyrediyorsun? Çizmelerin dışarı dolu.
Ula o çizmelerden bende iki tane var.
Ula Temel nereye kayboldun? Hemen seninle görüşmem lazım.
Ula ben de bilmiyorum, sonra gel. Allah Allah.
Ula kimmiş gelen?
Kim olacak? Bizim Dursun. Adamı bir pazar günü evinde rahat rahat oturmaya bırakma. Nedir bu acelen ya? Niye bu kadar hızlı top?
Ula ha bu iplik yumağı bitmeden ha bu kazağı örüp bitirmem lazım. O yüzden hızlı dokuyorum.
Ha iyi. Aha bak, gene illaki Dursun. Dur bak, bak.
Bak bir bak.
Atladı bu da, atladı. Kim o?
Benim Temel abi kapıcı, çöpünüz var mıydı?
Var var ula, sağ olasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.